Merhabalar canlarım, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere boğa burçları için Ekim ayının yirmi ikisi ile yirmi sekizinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Kısmetlisin ve parça parça paraların dağınık yerlerde ama bu paraların sana gelecek. Bak hane içinde de böyle para mevzularınız bu sıralar çok konuşulacak. Yani beklediğiniz bir para gelebilir. Hiç beklemediğiniz bir yerden de bir paranız gelebilir. Bu hafta rızkınızda büyük bir artış var boğa burçları. Devam edelim. Etrafında bir şenlik var, bir eğlence var. Yani bir eğlenceye katılacaksın bu hafta içerisinde. Nazının geçtiği, anlaşabildiğin arkadaşlarınla bir yerlere gitme planları da yapabilirsiniz. Evet. Ama sen birine karşı çekimsersin sanki. Seni tanıyan biri, e, senin göremediğin bir şeyi de sana gösterecek gibi bu hafta Boğa Burcu. Bu bir arkadaşın olabilir. Selamlaştığın biri bile olabilir. Seni bir konuda birisi uyaracak. Birine karşı ama uyaracak seni. Bu kişiyi dikkate alman gerekiyor bu hafta. Yani bunun kim olduğuna bir bak. Kimin hakkında uyarıldığına bir bak arkadaşım. Evet, e, C harfi var ve M harfi gözükmüş. Bu isimlerden de bir haber alabilirsiniz bu dönemlerde. İsmin içerisi ya da baş harfinden olabilir. Hani bu haber alacağın kişi de sanki şey, e, gönül bağı, yani kalpten sevdiğin bir insan bu. E, harfler uyuyorsa arkadaşım çok hızlı bir gelişme olabilir bu kişiyle. Evet, uzun süredir görüşemediğiniz birileriyle de görüşmeleriniz e, sıklaşabilir. Hani bir anda böyle bir şeyler e, değişecek sanki. Hani önceden görüşemediniz, işten güçten, belki de yol mesafesi vardı. Belki koşullar şartlar uygun değildi ama bu sıralar bir şeyler olacak ve sizin üst üste görüşmenize sebep olacak. E, sevdiklerinizle, arkadaşlarınız ya da işte kimlerle görüşemediyseniz. Yakın çevrenden birisi var. E, kendini çok farklı gösteriyor arkadaşım. Yani art niyetli, biraz sinsi ama kendini o kadar dostane gösteriyor ki bu kişiye dikkat etmen gerekiyor. Akraba çevrenden, yakın çevrenden birisi bu. Hani görsen yani senin iyiliğini ister. Ee, asla ondan bir şey beklemezsin. Hani kötü bir şey beklemezsin ama çok fesat, çok kıskanç, aşırı böyle kıskanç arkadaşım. Ee, ama davranış olarak da çok candan gözüküyor. Bu kişiye dikkat et. Bak bu hafta anlayacaksın benim ne demek istediğimi. Sen zaten hissedeceksin. Ne kadar candan da davransa senin içine bir şey sinmiyor. Yani bu insana karşı bir şüphen olacak.
Şimdi haneden birisinin sevincini görüyorum arkadaşlar. Ya eğitim ya da bir işle alakalı bir durumda bir sevinç yaşanacak. Haneden birisi. İşsiz olan birisi varsa sevinebilir, iş bulabilir. Kendi yaşadığınız alandan birisi bu. Ya da e, okulla alakalı güzel bir gelişim olabilir ve hane içinde bu bir sevinç olarak gözüküyor. E, emek verdiğin her konu iyi gözüküyor. Sen çok çalışkan ya da çok bilgili bir insansın. Bir şeyleri kafan daha fazla çalışıyor arkadaşım. E, meraklısın. Bu sıralar daha fazla meraklı olacaksın. Bir şeylere böyle bir araştırmacı olacaksın. Almak istediğin ne varsa da bu sıralar böyle gerçekten bunu da araştırıyorsun. Araba olabilir. Bakın niyetinizde araba almak var bazılarınızın. Ya da olan arabanızı değiştirmek de olabilir. Bununla alakalı da böyle bir araştırma yapıyorsun. Fırsat bekliyorsun, kolluyorsun. Ya da bir paranı denkleştirmeye çalışıyorsun. Daha iyisini almak için, istediğini almak için. Para konularında oldukça böyle bir girişkensin ya da kullanmasını bileceksin arkadaşım. Parayı değerlendirmeyi bileceksin. Yani bir yerden bir artış yaşayabilirsin. Birikinti yapmaya çalışacaksın. Bu altın olur, başka bir şey olur ama sen bir e, yani bir birikinti yapıp bir şey düşüncelerin var senin ve bunları yapacaksın. Yavaş yavaş böyle parça parça böyle bir e, yapmak istediğini yapacaksın arkadaşım. Hani biriktireceksin, öyle yapacaksın. E, böyle bir elma çıkmış. Elmanın diğer yarısı e, çıkmış. Hani böyle ikiye bölünmüş gibi. Kendini biraz kötü hissediyorsun. Bir ayrılık mı yaşadın nedir? Hani diyorsun ki hani diğer yarım eksik, hani kendini kötü hissediyorsun. Ayrılık yaşayanlar olmuş. Ya eşinizle bunu yaşıyorsunuz ya da bu sürecin içerisindesiniz. Ayrılık olmadıysa da ya da aklınızdaki kişiyle, ama şu sıralar kafanızda her şey dönüp dur- duruyor. Bu kişiyle alakalı bir belirsizlik var. Bir netleşmeye çalışıyorsunuz ve de gözlemliyorsunuz. Güven senin için çok önemlidir Boğa burcu. Bu insan senin güvenini mi sarstı ya da yalanını mı yakaladın? Bir şey var yani burada. Ee, hiçbir şey önceki gibi olmayacak diyorsun. Sadece bir fırsat kolluyorsun. Yani bir şeyleri bu ilişki anlamında da sen bir, e, burada da bir gözlemleyicisin. Yani e, bakıyorsun yani bir şey, bir kuruntu, bir şüphe var senin kafanda ya da oturmuyor bir şeyler, bilmiyorum. Bu hafta bunları halledeceksin ama. Sorularına cevaplarını alıp ona göre bir karar vereceksin. Ee, görüşmüyorsun da, iletişim de kesik. İçine sinmiyor bir şeyler arkadaşım. Sen bir araştırma ya da bir bir şey peşindesin. İlişki konusunda pek net göremiyorum seni. Bir sıkıntılar var.
Evet, ya ayrılık aşaması ya da bir, bir beraberliği bitirmeye çalışıyorsun. Bu hafta biraz bununla meşgul olacaksın. Yani bu durumlarla. Bir de para konuları çok akışta. Çok para konularıyla alakalı sevineceğini görüyorum. Para konusunda o kadar güçlü olacaksın ki Boğa burcu sen bile şaşıracaksın. Bir kapın açıldı mı diğer kapın açılacak. Hani bir yerden bir iyi haberin geldi mi diğer haberin gelecek iyi olarak. Ama bekliyorsun. Yine de sen bir şeyler bekliyorsun. Tez canlı değilsin ama. E, kalbin boşsa tez canlı olmayacaksın. Geçmişte yaşadığın bir hayal kırıklığı var senin. Güven sorunu gerçekten yaşamışsın sen ya da geçmişte yaşadığın bazı şeyleri. Şu anda her insana öyle güvenmiyorsun. İyi bir bakarsın öyle hayatına alırsın. Herkesi hayatına alabileceğini sanmıyorum. Aradığını bulana kadar da flörtöz olabilirsin Boğa burcu. Aradığını bulunca da o kişide kalırsın gözüküyor. Evet, toplu bir para e, bir düşüncen var senin. Ya bir yerden toplu para bekliyorsun, bir işle alakalı karşılık, emeğin karşılığı ya da bir satışla alakalı e, bir ödeme var burada. E, ve bu seni çok rahatlatacak. Şu an dışarıda yani bu olmamış bir şey olarak gözüküyor. Evet. Bir de e, sevdiğin insan hak etmediğin şeyler mi yaşattı sana? Yani bu burada bir gerçekten bu hafta bir ilişki konularında çok sorgulayacaksın bazı şeyleri. Evli olanlarda özellikle bir e, hak etmediğimi yaşadım diyorsun. Yalan mı söyledi ya da bir şey mi oldu? Bir güven var. Sen bu hafta bir güvenle alakalı bayağı bir sorgulayacaksın bir şeyleri. Ee, geçmişi düşüneceksin, anı düşüneceksin, e, kendini de sorgulayacaksın, karşındaki kişiyi de çok sorgulayacaksın. Hani böyle belki bir şeyleri dile getirmeyeceksin ama çok gözlemleyeceksin. Demek ki bak senin hislerin çok kuvvetlidir Boğa burcu. Sen demek ki bir huzursuzluğun var, bunu çözeceksin. Bak bu hafta. Ya eşinle alakalı bunu yaşıyorsun ya aklındaki kişiyle. Ama sen bu hafta bunu çözeceksin. İçin huzursuz. Yani bu konuyla alakalı cevap arayacaksın. Çünkü kaç yerde bunu görüyorum. Spora mı başlıyorsun ya da bir, bir şey var burada. Düzenli bir yere gideceksin. Spor olur, e, diyetisyen olur. Bir düşüncelerin var senin. Düzenli ama yapmak isteyeceksin. E, yarım bıraktığın her şey seni rahatsız edebilir arkadaşım. Yarım bıraktığın ve bu sıralar kendine hep bir şeyler alabilirsin. Alamadıklarını, ertelediklerini bu hafta yapmak isteyebilirsin Boğa burcu. E, kılık kıyafet olur, bakım olur, saç olur. Hani düşüncelerim var, bir şeyler var. Hep bunları yapacaksın bu hafta.
Evet, e, sosyal medya gözüküyor. Bir engel mi oldu sana ya da sen mi birine engel attın? Bir engel konuları olabilir olmadıysa arkadaşım. Ama seni engelleyen kişi de sonradan pişman olacakmış. Yani o bir sinirle yapacakmış, sonra pişman olacakmış. Artık bu engelleyen kişi ilişkinde mi olacak, arkadaşlıkta mı olacak bilemem ama bayağı bir şeysin böyle. Ee, üzüleceksin sana, sana engel atılırsa ama sen de atabilirsin. Daha çok senin atabileceğini görüyorum. İşte ben de buna karşıyım da arkadaşlar. Yani neden bu engel atılır? Ya da hiç açmayın. İşte ama bir sinir anında bir şeyler yapılacak. Sinirliyken tepkilerinizi bir anda yüksek vermeyin. Sakinlikle bir şeyleri çözmeye çalışın. Evet, e, inançlı bir insansın. Maneviyatında bu dönemler güçlendireceksin. Anne figürü var. Annenden destek alacaksın. E, ya da ablan olabilir. Bir bayandan bir destek alacaksın. Canından, kanından birisinden. E, ve okuyanlarda ya da staj görenlerde çok güzel bir ortam görüyorum. Ee, yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Yeni bir ortamlarda kendinizi gösterebilirsiniz Boğa Burcu. Parlaksın yani burada bayağı bir yıldız işaretiyle parlayacağını görüyorum ben senin. Öne çıkacaksın. Konuşuluyorsun yani iyi anlamda ama bu da sana nazar yapıyor. Uykuya kendini çok verebilirsin. Üzerinde ağırlık çok hissedebilirsin. Biraz da kalabalık ortamlar bu sıralar seni rahatsız edecek. Kendi halinde daha çok kalmak isteyebilirsin. Bir rahatsızlık görüyorum. Böyle bir yatmak, dinlenmek, bir ara hastalığına tutulup böyle bir yatmak, dinlenmek isteyebilirsiniz. Hatta bu hafta çalışanlarda izin bile alanlarınız olabilir. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Ee, ara hastalığı olarak gözüküyor. Alerji sorunlarınız gözüküyor. Bu sıralar böyle bir boğaz çakranız gözüküyor. Her birinizin değişik bir sorunu olabilir. Birbirinize geçen grip, nezle hastalığı, rahatsızlığı da olabilir arkadaşlar. Aman dikkat edin. Bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.